Merhaba arkadaşlar. Ben Bayan Püskül. Bu akşam sizlere Güzel ve Çirkin masalını anlatacağım. Bir varmış, bir yokmuş. Neden bir yok ya? Neyse. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde. Develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır tıngır mıngır sallar iken, bir zamanlar zengin bir adam varmış. Adamın 3 tane de kızı varmış. 2 kızı çok kötüymüş. Fakat 3. kızının adı da kalbi gibi güzelmiş. Bir gün adam gemilerinin battığını haber almış. Biraz zaman geçtikten sonra adam son gemisinin sağlam olduğunu haber almış ve bakmaya gitmiş. Giderken de kızlarını mutlu etmek için ne istediklerini sormuş. Adam, dönüşte size ne hediye getireyim bakayım demiş. İki büyük kızı elbise, ayakkabı, kolye, bilezik istiyoruz demiş. Adam, peki güzel, sen ne istersin bakayım demiş. Güzel, bir gül getir yeter babacığım demiş. Adam uzun yolculuk sonunda limana varmış. Adam son gemisinden de bir şey kalmadığını öğrenmiş ve üzgün bir şekilde evine dönmek için yola çıkmış. Akşam olmak üzereyken ormana varmış. Orman hem karanlık hem de çok soğukmuş. Lapa lapa kar yağıyormuş. Birden ileriden ışıkları yanan bir şato görmüş. Belki bana yardım ederler diye içeri girmiş. Bu çok garip bir şatoymuş. Evin her yerinde ışıklar yanıyormuş. Yemek masasının üzeri yemeklerle doluymuş. Şöminesinde ateş yanıyormuş. Ama etrafta kimsecikler yokmuş. Seslenmiş, hiç cevap veren olmamış. Sonunda Dayanamamış, önce yemeklerden yemiş, sonra bir yatak bulup uyumuş. Sabah uyandığında yanı başında yeni giysiler bulmuş. Aşağıya inmiş. Masada çok güzel bir kahvaltı bekliyormuş. Adam şatodan ayrılırken bahçedeki gülleri fark etmiş. Diğer kızlarımın isteklerini yerine getiremedim. Hiç olmazsa güzele verdiğim sözü yerine getireyim diye düşünmüş. Güllerden birini koparmış ki her taraf müthiş bir aslan kükremesiyle sallanmış. Ağaçların arkasından aslana benzeyen korkunç görünüşlü bir canavar çıkmış. Adam canavarın önünde diz çökmüş ve yalvarmış adam. Güllerden birini kızıma götürmek istedim. Lütfen beni affedin demiş. Canavar gülü koparıldığı için çok sinirlenmiş. Gülü koparmasına karşılık kızlarının birini kendisine getirmesini istemiş. Adam kabul edip çaresiz evine dönmüş. Durumu kızlarına anlatmış. İki büyük kızı kabul etmemiş. Yalnız güzel babasını ölümden kurtarmak için canavarın yanına gitmeyi kabul etmiş. Babası onu istemeye istemeye canavara teslim etmiş. Başlarda güzel çok ağlamış. Aradan aylar geçmiş. Daha sonra güzel canavara alışmaya başlamış. Canavar her gün güzele ben çirkin miyim diye sorarmış. Güzel de hep evet dermiş. Fakat canavar her akşam yemeğinde güzeli ziyaret edermiş. Ona hep kibar davranır ve aynada ailesinin durumunu kendisine gösterirmiş. Güzel bir gün aynada babasının hasta yatarken görmüş. Canavardan babasının yanına gitmek için izin istemiş. Canavar da bir hafta içinde geri gelmek şartıyla gitmesine izin vermiş. Güzel hemen babasının yanına gitmiş. Babasını birkaç günde iyileştirmiş. Geri dönme zamanı geldiğinde güzel sözünü tutmamış. Babasıyla Almaya devam etmiş. Fakat günden güne vicdan azabı duymaya başlamış. İkinci haftanın sonunda benim yaptığım düpedüz acımasızlık ve bencillik. Hemen geri dönmeliyim demiş. Ancak şatoya vardığında canavarı bahçede yatarken görmüş ve onu özlediğini anlamış. Gidip hemen ona sarılmış ve daha önce canavarın yapmış olduğu evlenme teklifini kabul etmiş. Bunun üzerine canavar genç bir prense dönüşmüş. Kendisine bir büyücünün büyü yaptığını söylemiş. Benimle beni sevdiğin için evlenmeseydin hayatımın sonuna kadar çirkin bir canavar olarak kalacaktım. Güzel ile prens evlenip mutlu bir şekilde yaşamışlar. Ah. Masal da burada bitmiş. Bitti. Hadi şimdi bir bardak ballı süt içip doğruca banyoya. Ellerimizi yıkıyoruz. Dişlerimizi fırçalıyoruz. Pijamalarımızı giyip herkese iyi geceler. Hoppa yatağa. İyi uykular. Tatlı rüyalar.